Excel fonksiyonlarından en sevdiğiniz düşeyara yani vlookup'ı makro ile de kullanabilirsiniz. Hatta büyük datalarda makro ile kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü elli, altmış, yüz bin satırdan sonra işlemci kapasitenize de bağlı olarak düşeyara, çöke topla gibi işlemlerde bilgisayarınızda ciddi kasılma ve yavaşlamalar olur. Bu, ama bunu makro ile yaparsanız böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Ayrıca da daha hızlı ve daha stabil çalışır. Şimdi küçük bir data üzerinden e, bu fonksiyonların nasıl kullanıldığını anlatacağım. Çok basit. Sadece bir sintaks var ezberlemeniz gereken. O da e, sizin için zaten çocuk oyuncağı. Şuraya bir değer yazalım. Mesela e, şu iki bin on altı değerini burada kullanmayalım. Şimdilik düşeyara kısmında. Çöke topla kısmını anlatırken diğer kısmı kullanırız. Mesela buraya bir isim yazalım. Ahmet. Buraya yazdığım isimde de yan tarafına saha sayısını düşeyara ile getirelim. Bunu düşeyara ile nasıl yapıyorduk? Vlookup. Buradaki değeri ara. Nerede ara? Burada ara. Aradığım yerde kaçıncı sütunda ve sıfır exact match. Ahmet'in saha sayısı üçmüş. Şimdi bunu makro ile yapacağız. Hemen Visual Basic arayüzünü açalım. Sub sub düşey ara diyelim. Biliyorsunuz bu düşeyara sadece benim verdiğim bir isim. Fonksiyonla alakası yok. Oraya her şeyi yazabilirsiniz. Ahmet, Mehmet, bunu hep söylüyorum. Çünkü çok karıştırılıyor. Sub düşeyara dedik. Öncelikle değişkenimizi belirleyelim. A eşittir diyelim. Range H iki de diyebilirim. Ayrıca bunun sonuna bir de şöyle value da ekleyebilirim. Bu biraz da size kalmış. Ben genelde value pek eklemem. Ama ekleseniz de çalışır. Şimdi bir de B değişkeni kullanalım. Buna da e, düşeyarayı yazacağım. B eşittir. V B A'da fonksiyonları yazmak için kullanmanız gereken sintaks şudur. Application yazın. Sonra noktaya basın. Zaten V B A sizi yönlendirecek. Application'la başladığını unutmayın yeter. Application uygulama demektir. Application nokta worksheet function yani Excel fonksiyonlarından, bakın oraya gönderme yaptı. Excel fonksiyonlarından noktaya bastığım anda bakın bütün Excel fonksiyonları çıktı.
Burada her şey var. Excel'deki bütün fonksiyonlar burada da var. Vlookup yazıyorum, parantezimi açıyorum. Mantık neydi? Aranan değer. Neyi arıyorum? Şu yukarıda belirtmiş olduğum H iki hücresini, yani A değerini. Buraya direkt range H iki de yazabilirim. Şöyle range H iki de yazabilirim. Uzun uzadıya her defasında yazmamak adına A diye yukarıda belirtmiş olduğum değişkeni orada tamamlamış oldum, tanımlamış oldum. Bu değerimi ara. Peki nerede ara? Range tırnak içinde A iki nokta üst üste B. Çünkü az önce formülü yazarken ne yaptık? A ile B'yi seçtik. Unutmayın, vlookup her zaman sağa doğru arar. Index match gibi değildir. Ee, bu eğitimi izlediğinize göre açıkçası bunları bildiğinizi varsayıyorum. Eğer ki bunlarla alakalı bir probleminiz varsa mutlaka Excel Dashboard eğitim setimi alın, izleyin. E, hatta e, bana mesaj da gönderebilirsiniz. Alttaki maile de mail atabilirsiniz. Ben de sizlere indirimli kupon paylaşabilirim. Orada detaylıca anlattım zaten tüm ileri düzey fonksiyonları. Range A B dedik. Alanı seçtik. Sonra aradığımız yerde kaçıncı sütunda? İkinci sütunda ve sıfır. Exact match. Değerimizi girdik. Yani B diye değeri oluşturduk. Aslında burada B'ye de gerek yok. Direkt range neresi bu? I iki. Range I iki eşittir bu düşeyara değerini. Çalıştıralım. I iki yazacağız. I bir yazmışız. üç. Şunu da düzeltelim tekrar. Değiştirelim şunu. Ataman yazalım. Ataman beş mi? Aynen öyle. Görmüş olduğunuz gibi vlookup da bu kadar basit. Aynen sintaksı fonksiyonlarda olduğu gibi ekstra bir şeye ihtiyacınız yok. Bu şekilde çalıştırılabilir. Şimdi bir sonraki videoda da çöke toplayı yapalım ve e, dizi üzerinde çalıştıralım.